Kamu ihale bülteninde 2024'te 54.217 ihale ilanı yayınlanmışken doğrudan temin yoluyla yapılan kamu alımlarının toplam bedeli 250,4 milyar TL'ye ulaşmıştır. Bu durum ihalelerin büyük bir kısmının şeffaflık ve rekabet ilkelerine aykırı olarak gerçekleştirildiğini gösteriyor. Kurum 2024'te 311 birleşme, devralma ve özelleştirme işlemini incelemiş. Bu işlemlerden 6'sı özelleştirme işlemi olarak raporlanmış ve bu işlem için bildirilen toplam bedel yaklaşık 31 milyar 363 milyon TL olarak belirtilmiştir. Tarım ve Orman Bakanlığı denetimlerine ilişkin Sayıştay raporu tedarik zincirlerinin birkaç büyük perakende zincirinin kontrolüne geçtiğini saptamış, üretici fiyatları bu şirketler tarafından belirlenerek küçük üretici üzerinden baskı arttırılmıştır. Bu bütçe kamu kaynaklarının halk için değil, kartellerin çıkarlarını korumak için kullanıldığının açık belgesidir. Biz bu kaynakların silaha değil barışa, savaşa değil eşitliğe, ranta değil emeğe aktarılmasını savunuyoruz. Siz bir yandan küresel sermayeye kapıları sonuna kadar açıp ülkeyi dışa bağımlı hale getirirken, diğer yandan komisyonda verdiğimiz bölge halklarıyla ticari, siyasi ve kültürel ilişkileri geliştirecek olan sınır kapılarının açılması ve işlevsel kılınması önergesini reddettiniz. Bu durum ekonomik olarak tecrit edilen bölge kentlerinin kalkınma çabalarına karşı uygulanan barış taleplerini hedef alan ticari bir ambargo ve siyasi bir vetodur. Biz bu yoksulluk, sömürü ve savaş bütçesini reddediyoruz.